Günaydın kızlar.
Günaydın.
Nasılsınız bugün?
Harika.
Ama çok heyecanlıyız.
Evet.
Son gün, final.
Alışveriş için bugün neredeyiz? Ümraniye. Konseptinizi size kolaylık sağlaması açısından dün Uğurkan Bey açıklamıştı.
Yaza Merhaba Partisi.
Zeynep, hazırsan senden başlayabiliriz konseptleri öğrenmeye.
Ben Nişantaşı'nda çok lüks bir otelin rufunda çok ünlü bir DJ ile beraber Yaza Merhaba Partisi'ne gidiyorum.
Özge, sen nereye gidiyorsun?
Ben de İzmir'de havuz başında güzel bir Yaza Merhaba Partisi'ne gidiyorum dış ses.
Ben de İstanbul'da bir havuzbaşı partisine gidiyorum.
Hülya?
Ben de yine Zeynep'le hemen hemen aynı şeyleri düşünmüştük ve hiç konuşmadık. Ben bir magazin dergisinin Yaza Merhaba Partisi'ne gidiyorum. Çok güzel, lüks bir otelde ve kırmızı halılı falan bir parti olacak bu. Çok iddialı giyinmem gerekiyor.
Tina, sen karar verdin mi?
Evet, ben moda arkadaşlarımla, jürilerle hepimiz beraber bir otelde Yaza Merhaba Partisi yapacağız. Sizinle birlikte umarım çok hoş geçer.
Banu?
Ben bugün birinci oldum, haftanın birincisi. Sonra çok mutluyum. Yarın da bir villam varmış ve orada Yaza Merhaba Partisi yapıyormuşum. Partinin ev sahibi benim bu arada.
Villada mı yapıyorsun?
Evet, villamın böyle havuzunda, böyle bahçesinde böyle geniş.
Yüze koşa.
Yaza Merhaba Partisi yapıyorum.
Yine hayal dünyasında yaşıyor her <laughs> zamanki gibi.
Sen nerede yapıyorsun Nihan?
Ben Yeniköy'de bir yalıda Yaza Merhaba diyeceğim.
Yaza Merhaba Partisi'ne özel bütçeniz tam olarak 1250 lira.
Gerçekten çok iyi.
Harika.
Çok sevindim.
Ümraniye'deki 2 saatlik alışveriş sürenizi başlatıyorum hanımlar. 3, 2, 1. Alışveriş başlasın. 2022 yaz sezonu modası vitrinleri cıvıl cıvıl süslerken Ümraniye'deki alışveriş turumuza ilk olarak Aleyna ile başlıyoruz. Günaydın Aleyna.
Günaydın dış ses, günaydın sevgili herkes. Bugün çok güzel giyinmem lazım, çok güzel kombinler yapmam lazım. Çok heyecanlıyım. Çünkü bugün final günü. Eğlenmek <laughs>
Aman dikkat Aleyna.
Ay çok kötü oldu, düşüyordum arkadaşlar. Elim ayağım birbirine dolaştı.
Bir an önce seni bir mağazaya atalım en iyisi.
Evet, hemen bir mağazaya girelim, haydi.
Bu arada biz de Nihan'ı buluyoruz Ümraniye sokaklarında.
Günaydın dış ses.
Günaydın Nihan. Yaza Merhaba Partisi'ne daha önce gitmiş miydin?
Hayır, gitmedim ama işim itibariyle çok iyi biliyorum. Böyle bir konsepte kesinlikle çok şık olmam lazım dış ses.
Koşalım mı o zaman?
Hadi koşalım.
Alışveriş öncesi Banu'ya rastlıyoruz bu kez de.
Günaydın dış ses.
Günaydın Banu. Nasılsın bugün?
Süperim bugün çünkü Bildiğin gibi bir davetim var ve oraya kim geliyor bil bakalım dış ses, bil bil.
Yoksa tahmin ettiğim bir isim mi?
Jack ve Jack'in babişkosu ve Jack'in abişkosunun karısı. Jack'in abişkosunun karısı benim neyim oluyor dış ses?
Kayınçon mu oluyor?
Kayınçom da geliyor.
Hemen alışverişe başlayalım öyleyse.
Evet dış ses, koş.
Günaydın dış ses.
Dün verdiğin sözü hatırlıyor musun Özge?
Dün bir söz vermiştim jüriye. Bugün çok iyi olmalıyım. Onları hayal kırıklığına uğratmamalıyım. Onun için elimden ne geliyorsa yapacağım. Güzel bir fikir var aklımda. Umarım istediğim kıyafeti bulabilirim.
Hemen başlıyor muyuz?
Ben vakit kaybetmeden alışverişe başlamak istiyorum dış ses. Görüşürüz.
Biz de Tina'ya günaydın diyelim o halde.
Merhaba, nasılsın?
Ben iyiyim, sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim. Enerjiyim, bombayım. Dün yine birinci oldum. Sabah kızların gözlerini gördün mü?
Sana bakışlarından mı bahsediyorsun?
Bana bakışları stres ve korku dolu.
Hiçbir mağazaya girmeden gidiyoruz, farkında mısın?
Hayır, gel o zaman.
Tina ilk mağazasına girerken biz de Zeynep'e günaydın diyelim. Nasılsın Zeynep?
Çok iyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkürler. Haftanın final günü geldi çattı sonunda. Neler hissediyorsun?
Evet, bugün haftanın son günü. Artık bugün kim gidecek, kim kalacak hepsi belli olacak. Bugün herkes savaş boyalarını sürsün.
Bugüne özel bütçeniz 1250 TL. Bir an önce harcamaya başlayalım mı?
Hem de koşa koşa. Hadi bakalım.
Günaydın Hülya. Nasılsın bugün?
Çok iyiyim ama çok heyecanlıyım bugün. Nasıl bugüne finale geldik inan hiç anlamadım. Bakalım neler olacak.
Başlayalım mı bir an önce?
Hadi.
Merhaba abi, kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz sormalı. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim de abi ben bir şey dikkatimi çekiyor şu an. Neden ışık yok?
Sanırım ışıkları değil mi? Elektrikler kesik maalesef.
Dış ses.
Maalesef. Size denk geldi bu da sanırım.
Aleyna, bu ne şanssızlık böyle.
Ben bu elbiseleri denerim. Bir yolunu bulurum. Giyerim, sokakta yürürüm.
Bir an önce başlaman gerekiyor.
Bakmaya başlıyorum ama çok üzüldüm. Şu an çok üzüldüm.
Merhabalar, merhabalar. Yaza Merhaba Partisi'ne gideceğim. İzmir'de böyle havuz başı bir yer. Ünlü isimler olacak. Kısa bir abiye istiyorum. Böyle cıvıl cıvıl bir renk olmalı. Şunun fiyatı neydi? Renk olarak bu güzel, böyle limon sarısı gibi.
Üzerinde görelim mi önce?
Evet, hemen deniyorum dış ses. Seçip hemen göstereceğim size.
Aradığın kombini bulabilecek misin Nihan?
Kesinlikle bir şey bulmam lazım. İnanılmaz güzel bir konsept. Kesinlikle birinci ben olacağım, görecekler.
Nihan yaza merhaba konseptine uygun elbisesini araya dursun. Bakalım Banu ne durumda?
Ay burasının adı neydi dış ses? Ümraniye. Ben hiç Ümraniye'ye alışverişe gelmedim. Dış ses, ben nereden elbise alacağım?
Diğer yarışmacılarımız ilk kombinlerini denedi bile Banu.
Gerçekten mi dış ses? Dış ses koş.
Banu mağaza ararken Tina aradığı elbiseyi bulmuş bile. Denemeden önce elbisenin fiyatına baktın değil mi?
Beyefendi, bunun fiyatı nedir?
3450 lira.
Bir de bunu söyleyebilir misiniz?
1150 liraya geliyor.
O zaman bu iki taneyi giyiniyorum. Hadi görüşürüz.
Böyle rengarenk, ışıl ışıl bir abiye dükkanına geldim. Gerçekten Ümraniye'ye hayatımda ilk defa geliyorum dış ses. Ama şu an bir umut pırıltısı oluştu bende ve çok da güzel. Hemen elime alır almaz bulduğum elbiseye bakar mısınız?
Rengini nasıl buldun peki?
Rengi de güzel ama tabii ki biliyorsunuz ben renklerin kadını olduğum için şurada şöyle pembe gördüm. Çok güzel. Burada birkaç tane elbise deneyeceğim dış ses ben. Çünkü gerçekten çok beğendim.
Hülya aradığı mağazayı bulduğuna sevinirken Özge ilk kombinini denemiş bile.
Geliyorum. <laughs> Dış ses, sana bugün sürprizim var.
Merak ettim bak.
Bütün kızları iyice izledim. Hepsinin taklidini yapacağım sana.
Epey eğleneceğiz desene.
Biz bugün Jack'le buluşacağız. Giydiğim kombinim, ayakkabılarım 250 Türk lirası.
De Zeynep'i canlandır bakalım.
Aga ben ağzıma geleni söylerim aga, ben kimseyi takmam yani, haberin olsun.
Nihan'ı da taklit edebilir misin?
Bak Nihan'ı konuşmadan yapacağım, iyi izle. Böyle bakıyor. Şimdi güzel bir şey mi giydin sen? Böyle. Böyle.
İnanmıyorum ya, ben nereye geldim? İnşaata geldim, kayboldum dış ses.
Hala mağaza bulabileceğimizi biliyorsun değil mi Banu?
Tamam dış ses, gidip mağaza bulalım o zaman. Hadi dış ses koş.
Henüz bir şey kaybetmiş değilsin. Yaza Merhaba Partisi için oldukça göz alıcı görünüyorsun Zeynep.
Ben her zaman göz alıcıyım.
Gözlerimi senden alamadım doğrusu.
Alamazsın dış ses, parlıyorum çünkü o yüzden.
Üzerindeki elbise nasıl oldu peki? Beğendin mi?
Bu benim üstüme büyük, 38 beden. Ben normalde 36 giyiyorum. Zaten alınması gerekiyor gördüğün gibi. Ama bence rengi tatlı, bana da yakıştı.
Elbisene karar vermeden önce dün Özge ile beraber konsept dışı olmanı nasıl değerlendireceksin?
Dün sadece bana göre sadece Özge ile ben konsept dışı değildik. İlk göze batanlar bizdik. Ama Hülya ve Aleyna da konsept dışıydı bana göre. O yüzden evet, konsept dışıydık kesinlikle. Dün konsept dışı kaldığımda tabii ki sevinenler oldu. Sonuçta bu bir yarışma. Herkes böyle içten içe bir oh dedi bence. Kimse yüzüme söyleyemedi ama bazılarının surat ifadesinden anladım ben bunu. Ama zamanı gelince hepsini onları tek tek iade edeceğim.
Dış ses ben geldim. Gördüğün gibi kıyafetimi de giydim. Ümraniye sokaklarındayım. Mağazanın elektrikleri yoktu. Ben dedim ki sokakta defile yaparım ve yapıyorum.
Nasıl bir elbise denedin anlat bakalım.
Çok şık bir abiye giydim ve aşırı beğendim dış ses bu modeli.
Fiyatı ne kadarmış peki?
2800 TL tam olarak ama ben bu elbiseyi istersem alırım.
Haftanın final günündeyiz. Eğleneceğine dair bir korku yok mu yani içinde?
Özge'nin, Nihan'ın ve Banu'nun olduğu yerde ben tabii ki elenmem dış ses. Elenmemek için de elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorum.
Özge bu hafta maalesef çok iyi kombinler yapamadı. Kendini gösteremediğini düşünüyorum. Tam tarzını bu hafta yansıtamadı. Nihan da çok basit giyindi. Çok sıradan, çok basit kombinlerle geldi bu hafta. O da kendini gösteremedi. İkisinden birinin eleneceğini düşünüyorum.
Ayrıca bir şey söyleyeceğim dış ses. İçeride Tina'yı gördüm. Her yerde 4 gündür mankenlik yapıyorum, mankenlik yapıyorum deyip durdu. Elektrikler yok, içeride çekim olamaz. Bir sokak defilesi yapsın da bir görelim manken nasıl oluyormuş. Tina'cığım seni buraya bekliyorum, gel.
Tina'dan önce sen bir catwalk yap.
Ayakkabı var. Ben gördüm, içlerinden seçip denedim.
Bir de benim boyum var. İhtiyacı yok ki.
Ben sana cesaretim varsa gel dedim. Cesaret edemeyip topuklu ayakkabı giyememiş dış ses.
Şöyle bir beraber yürüyün de endamınızı görelim.
Dış ses tabii ki ben de bu arada şu endama yürüyüşe bir bakar mısın ya?
Hanginiz daha iyi görünüyorsunuz? Karar veremedim doğrusu.
Hemen soralım. Beyefendi, hangimiz daha güzel olduk? Duydun mu? Duydun mu? Gerçekten.
Bir dakika ablacığım, kim daha güzel gözüküyor? Ben. Abicim kim? Bak bence mavi diye bağırıyorlar dış ses.
Kim? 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 Kim?
Kim daha güzel? Ben.
Tamam, mavi dedi.
Mavi dedi.
Hanımefendiden soralım.
Ben kim daha güzel?
Ben mi daha güzel, bu mu daha güzel?
Tabii ki ben.
Ay, çok üzüldüm.
4'e 1 kaldın Tina. Şu an dış ses ben alacağımı aldım ve Tina'yı burada bir kişinin güzel olmasıyla gidiyorum.
Ama çok üzüldüm.
Tina'cığım sen burada bekle.
Beyefendi kim daha güzel? Kim daha güzel? Hanımefendi kim daha güzel?
Ben abi ben diyeceksiniz.
Ben! Duydun mu? Duydun mu? Ben.
İkiniz de birbirinizden güzelsiniz kızlar.